Mali Müşavir Sayın Muhammet Bayram'a bir işveren olarak Yavuz Bey'in e, paylaşımını, o aslı ilanı e, açıkladık. Son derece detaylı bir şekilde de sizlerle paylaştık. E, Sayın Bayram merhaba, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
E, şimdi bu bir ilan. E, editörümüz Serhat Doğan bizzat çekti, detaylı bir şekilde aktardı. Günlük üç yüz liraya diyor ki Yavuz Bey, o tekstil atölyesinin sahibi, ben çalışacak kimseyi bulamıyorum. E, yedi bin sekiz yüz liraya geliyor. Malum asgari ücret dört bin iki yüz elli üç lira. Zaten onu hiç söylemiyorum bile çünkü hiçbir karşılığı yok diyor ama e, yedi bin sekiz yüz liraya da ben adam bulamıyorum çalışacak diyor. Şimdi asgari ücrete zam meselesi gündemde. dört bin iki yüz elli üç liranın aslında bir karşılığı olmadığı meselesini sizinle daha önce de konuştuk. Bu tabloyu da bir yorumlamanızı rica edeceğim. Yani durum da aslında biraz iki ucu da değişik bir mesele. Çünkü işveren ben işçi bulamıyorum diyor. E, işçi diyor ki ben e, iyi ücretli bir iş bulamıyorum. İki tarafta da biraz sıkıntılar var gibi sanki.
Evet, dört bin iki yüz elli üç T L asgari ücret üzerinden aslında çalışanların özellikle büyük şehirlerde olmadığından bahsetmiştik. Zaten burada büyük işletmelere bakacak olursak bu şekilde kayıt dışı istihdam söz konusu değil.
Hı hı.
Burada aslında işçilerin bu ücreti kabul etmemesi lazım. Nasıl ki ya burada S G K primleri yatırılıyor ki sağlık hizmetlerine faydalanabilsinler e, ya da diğer sosyal hizmetlerden, sosyal haklardan faydalanabilsinler. Şimdi arada uçurum var aslında. yüz altmış, yüz altmış dört T L gündelik yerine üç yüz T L bir gündeliği herkes kabul eder.
Evet.
Ancak burada kayıt dışı istihdamda özendirilmemesi gerekiyor. Özellikle bu gibi işçi çalıştıran yerler büyük tekstil konfeksiyon atölyeleri değil. Bunlar merdiven altı dediğimiz işletmeler aslında. Burada olaya iki farklı yönden de bakmak lazım. Burada kayıt istihdam yapmayan, kayıt dışı iş çalıştırmayan işletmeler de aynı aslında maliyete katlanıyor. Yani dört bin iki yüz elli üç T L zaten kendileri vermiyor. Artı bunun üzerine S S K primleri ve iş, işçi ve işveren paylarını da veriyorlar. Burada düşünülmesi gereken husus aslında işverenlerin maliyetlere katlanıp bunu nasıl yansıtabileceklerini kendi mallarına.
Ha.
Çünkü burada e, ürettikleri malların hem işçilik maliyetleri hem ham madde maliyetleri arttıkça kendileri de zaten enflasyona sebebiyet veriyorlar. Hatırlıyorsanız iki bin sekiz yüz T L asgari ücret iken dört bin iki yüz elli üç T L olduğunda, yüzde ellilik bir zam olduğunda bu ücretin çok fahiş bir artış olduğunu, bunun enflasyon tetikleyeceğinden bahsedilmişti.
Evet.
Yani burada e, dört bin iki yüz elli üç T L ücret şu andaki günümüz şartlarında bir hükmü olmayan bir ücret oldu artık. E, büyük şehirler özellikle bu dört bin iki yüz elli üç T L çalışanlar kalmadı. Hem Türk İş Başkanı hem TİSK Başkanı da bu konuda olumlu görüşlerini beyan etti.
Evet.
Zaten hükümet temsilcilerinde günlerdir buna ilişkin açıklamaları var. dört bin iki yüz elli üç T L üzerine çok ciddi bir zamın olacağını ve en az altı bin T L'ler civarına çıkacağını umuyoruz. Ama sizin paylaşmış olduğunuz, ekranda paylaşmış olduğunuz görüntüye göre e, gündelik üç yüz T L'ye çalışan bir ücretli asgari ücretten daha fazla bir maaş alıyor olacak.
Burada öncelikle işçinin kendi hakkını savunuyor olması lazım. Nasıl? Yani S S K primleri yatırılmazsa sosyal güvenlik hizmetlerine faydalanamaz hale gelecekler. Bu bir.
Şimdi tabii şöyle de yapalım. Aslında biz zaman zaman bu ekranda konuşuyoruz da. Mesele şu, şimdi işsizlik oranı işte rakamlar açıklandığında çalışacak eleman ne istiyor, işveren ne istiyor, ikisinin ortak noktada buluşamadığı şey ne sorusunun üzerine çokça fazla konuştuk. Aslında bu da bir nebze onu anlatır cinsten bir örnekte sizinle paylaştığımız, daha doğrusu tüm izleyicilerle.
Evet.
Ama mesele şu, şimdi dört bin iki yüz elli üç lira, işte Temmuz'da bir ara zam olacak mı? TİSK olumlu yaklaştı, biz de o masada olmak istiyoruz diyor. Formüller var. Biz ne dersiniz Temmuz ayında enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından Sayın Bayram, acaba sizinle asgari ücrete yapılan zammı konuşuyor olur muyuz? Gelir mi bir zam?
Muhtemelen ki zam gelecek asgari ücrete. Çünkü yapılan bu yüzde ellilik bir zam aslında eridi. Yani Mayıs sonu itibariyle yüzde otuz beşlik bir enflasyon ortaya çıktı. Haziran verisiyle beraber yüzde kırklara gelecek. Şimdi memura, memur emekli, S S K, Bağkur emeklilerine yüzde kırklık bir enflasyon farkı verildiği bir ortamda asgari ücretlerinde bu artışı beklemek hakkı. Hatta Sayın Vedat Bilgin bunun hakkında enflasyon üzerinde bir artış da yapacağız dedi. Bu artıştan kastı sosyal refah payı düzenlemesi. Hatırlıyorsunuz Refah Yolu hükümetlerinde bu yapılmıştı. Arada bir ek zam, huzur hakkı, sosyal refah payı düzenlemesi yapılmıştı. Buna işaret edildi. Şimdi asgari ücretli olarak da düşünmemek lazım aslında. Özel sektörde diğer çalışanlar da asgari ücrete oranla bir artış alıyor aslında maaşlarında. Bununla beraber en az yüzde kırklık bir enflasyon oranındaki beklenti asgari ücretleri üzerine zam yapılması. Bununla beraber de Temmuz ayı itibariyle bunu konuşur oluruz muhtemelen. Ama e, tarafları masaya oturup beş kişi işçi tarafından, beş kişi işveren tarafı, beş kişi hükümet tarafından en az uygulanacak asgari ücretin belirlenmesi gerekiyor ki bu tavsiye niteliğinde bir karar. Aslında dört bin iki yüz elli üç T L resmi olarak açıklandı diye işverenlerimiz de illa dört bin iki yüz elli üç T L vermek zorunda değiller.
Evet.
Ama burada sizin de paylaşmış olduğunuz İstanbul'daki verilen örnek aslında bütün e, illerimizde var, Türkiye'de var. Bunun da önüne geçilmesi adına denetimler yapılması ve en azından asgari ücret üzerindeki S S K işveren payının azaltılması ya da bunun paylaşılması ya da diğer teşvik modelleriyle işverenlerin buna özendirilmesi gerekiyor ki tüm herkesin hakkı korunsun.
Yani o teşvik önemli özellikle işveren açısından. Özellikle bir e, tabii Temmuz'da bir ara zam yapılırsa bunu destekleyici, e, işvereni destekleyici teşvik de beraberinde gelir mi Sayın Bayram?
Gelmesi gerekiyor çünkü burada kayıt dışı işçi çalıştırmaya sevk ediliyor bazı işletmeler. Burada denetimlerin biraz az olmasına da kaynaklı bir husus var. Eğer sekiz yüz yetmiş beş liralık bir işveren payı var, yedi yüz elli T L'lik bir işçi payı var aslında ama bunu da yine işveren ödüyor. Yani beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz lira brüt ücret aslında işverenin toplam maliyeti. Ne kadar dört bin iki yüz elli üç T L asgari ücretle alsa dahi en azından işverene asgari ücretliyi resmi olarak çalıştırana, ki öyle çalıştırması gerekiyor, Sigorta paylı primlerinde indirim, vergilerde, diğer vergilerde indirim ya da düşük faizli kredi çekilmesi, KOSGEB teşvikleri ve diğer teşviklerle özendirilirse asgari ücretin altında hem çalıştırılmaz olmaz hem de e, bu şekilde kayıtlı istihdamın önü alınmış olur.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz değerli katkılar için. Bir kez daha Yeminli Mali Müşavir Sayın Muhammet Bayram.
İyi yayınlar.